Onun gibisi yoktur. Hani onun gibi biri daha olsa hayatımızın yarısını o rahmetiyle bahşetmiş, diğer yarısını da öteki rahmetiyle bahşetmiş. Biz de sabahı öğleni ikindiyi ona kılıyoruz, akşamı yatsıyı ötekine kılıyoruz gibi bir şey. Yahut her kıldığımızın yarısını ona, yarısını ona gönderiyoruz. Rekatlardan birini ona, ötekini ona. Var mı onun gibisi? Leyse kemislihi, onun bir gibisi yok. Zaten akledersen olamadığını, olamayacağını görürsün. Çünkü her şeyi yaratan hem bu hem bu, iki tane her şeyi yaratan olmaz. Çocuğa bile söylesen der ki baba iyi misin sen? Yani her şeyi yaratan o ise öteki nasıl her şeyi yaratan oluyor? Ne dediğini duyuyor musun? Her şey diyorsun. Her şeyi yaratan yegane tek bir kudret olabilir. Her şeyi bilen de öyle. Her şeye gücünü yetiren de öyle. Dolayısıyla ancak ona kulluk edilir. Her şeyi yaratmış olan ve her şeyi yaşatmakta olan din gününün sahibi. Er-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. Biz ancak sana kulluk ederiz. Kulluk, Cenab-ı Hakk'ın biz yarattığı insanlara bahşettiği en büyük değerdir. Ve ancak zatına biz de bunu yaşarız. Tapınma dediğimiz şeyden bahsediyoruz. Tapmak dediğimiz şeyden bahsediyoruz. Huzurunda eğilmek, yerle bir olmak, hemzemin olmak, buyruk senindir demek. Senin önünde kendimi bir hiç hissediyorum. Her şeyimi sana, senden biliyorum. Bunları bana rahmetinle hibe etmişsin, lütfetmişsin. Nasıl şükredeyim bilemiyorum. Acizim, çaresizim. Senin mutlak üstünlüğünü dile getiriyorum. Sübhane Rabbiyel A'la derken secdede zeminle eşitlenmişken Sübhane Rabbiyel A'la, bana bu fırsatı verdiğin için zatına secde ile yakınlaşabilmeyi, sokulabilmeyi, vescud vaktarib, secde et ve yaklaş. Namaz böyle bir ibadet. Oruç da böyle bir ibadet. Cenab-ı Hakk'ın bütün ibadetleri kurbiyete, yakınlaşmaya dair araçlardır. Onunla ilişki araçları bunlar. Her biri paha biçilmez değerdedir ve her birini yaşarken kul Sonsuzluğa motive olur. Sonsuz saadete tutunur. Hayatın ağırlıklarından kurtulur. Bütün sıkıntılarından uzaklaşır. O yüzden Allah Azze ve Celle Resulüne bile o çok sıkıldığında, bunaldığında, ki sıkılmak ve bunalmak dünyanın iptilalarındandır. Yönetenin Allah Azze ve Celle olduğu bilincini doyasıya yaşadığımız zamanlardır. Cenab-ı Hak dedi ki: وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ. Elbette biliyoruz, göğsün daralıyor. Elbette biliyoruz, göğsün daralıyor. Kimin göğsü daralıyormuş? Resulullah'ın göğsü daralıyor. Bunalıyor, nefes almakta zorlanıyor. Boğazı düğüm düğüm oluyor. İtibarını, insanlar içerisindeki onurunu, her şeyini iskart etmeye kalkmışlar. Küçük düşürmüşler. Çocukların dilinde alay ettiriyorlar. Fiziksel olarak üzerine yürüyorlar. Değersiz şeyleri omuzlarına sarkıtıyorlar. Çocukların arasında deli diye, sihirbaz diye kendisini ve onurunu örseliyorlar. İnciniyor, daralıyor, bunalıyor. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Onların söylediklerinden ötürü senin göğsünün daraldığını elbette biliyoruz. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Cenab-ı Hak şifa olarak nereye yönlendirdi? İbadete yönlendirdi. Hayatta işler iyi gitmediğinde, ticaret kötüye döndüğünde, aile ilişkileri bozulduğunda, komşuyla sıkıntılar yaşandığında, iş arkadaşlarıyla problem, patronun gözünden düştüğünde, ummadık bir yanlış ile karşılaştığında, mağduriyete uğradığında, hayat böyle inişli çıkışlı mecralarla dolu. Kulun hayatın sahibini hatırlamadığı böyle anlar boşa kaçırılmış anlardır. Bu anlar hepsi hayatın sahibine, Mevla'ya sığınmak için büyük fırsatlardır. Cenab-ı Hak gel gel ediyor demektir. Bu dünyayı bunun için yarattığını söylüyor. Bu bakımdan müminin hayatında iptila sürpriz değildir. Hayatın kendisidir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ. Ölümü de hayatı da sırf sizi iptila etmek için yaratan Allah Azze ve Celle. Artık kim ne olduğuna bu fırsatı değerlendirip Cenab-ı Hak ile sevgili olmak isteyenler yahut bu fırsatı hoyratça itip Reddedip Cenab-ı Hakk'ın sunduğu bu olağanüstü, paha biçilmez değerdeki nimeti nankörlük ederek, sırtını dönerek boşa harcayanlar. Bunlar size bağlı olan şeyler. Cenab-ı Hakk'a buradan bir şey yok. Yapan kendisine yapar. Men ihteda fe innemâ yehtedî li nefsih ve men dalle fe innemâ yadillu aleyhâ. Hidayete tutunan kendisi için hidayete tutunmuş olur. Dalalete savrulan kendi aleyhine dalalete savrulmuş olur. Ne hidayete tutunanlar Cenab-ı Hakk'ın kudretine, büyüklüğüne, azametine katkı sunmuş olurlar, ne dalalete savrulanlar Cenab-ı Hakk'ın azametinden, büyüklüğünden, kudretinden bir şeyler eksiltebilmiş olurlar. Allah Azze ve Celle'ye artı bir şey sağlayamadığımız gibi eksi de Cenab-ı Hakk'a bir şey yaptıramayız. Onun ne gücünü, ne azametini, ne büyüklüğünü bir milim düşüremeyiz. İn tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum. Eğer hepiniz Allah'ı inkar etseniz, dedi Hz. Musa aleyhisselam, hepiniz Cenab-ı Hakk'ı kalksanız inkar etseniz, fe innallaha ganiyyun ankum. Cenab-ı Hak müstagnidir, ganidir, mutlak zengindir. Mutlak zenginlik ne demek? Yani fakirlik, eksilme gibi bir ihtimal söz konusu değil. Öyle bir mutlak zenginlik ki sizin onunla bir şeyler üstüne koyup çoğaltmanız gibi bir şey de söz konusu değil. Her şeye sahiplik durumu, her şeyin maliki olabilme durumu ve her şeyi sınırsız yaratabilme kudreti. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٍ. Her türlü yaratma ilmi Allah Azze ve Celle'de. El-Hallâk el-Alim olan Cenab-ı Hak. Böylesini yaratmış, sayısız bir bu kadarını daha yaratır. Hiçbir zaman mülkünden bir şey eksilmez. Dolayısıyla hepiniz inkar etseniz de Cenab-ı Hakk'a bir şey olmaz. Ve in teşkuru, ama şükrederseniz yardahu lekum. Allah bunu sizden kabul eder. Bundan ötürü razı olur size. Bu da bir lütuftur, bu da bir rahmettir. Cenab-ı Hakk'a onunla ilişkiye, kulluk ilişkisine yönelimimiz bize açtığı bir fırsat. Bunu işte derme çatma yapmaya çalışıyoruz bir dünya eksiklikleriyle. Rabbena tekabbel minna. Ya Rabbi bizden bunu kabul buyur diyoruz. Bir de kabul ederse o da rahmettir. Zatına değil, mülküne, servetine, azametine, Herhangi bir katkısı yok. Sırf bizim için, kullarını esirgediği için kabul ediyor. İşte bizim Rabbimiz. ذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمْ لَا ilahe illa huve. Ondan gayrı bir ilah yok. Hâliku kulli şey. Her şeyin yaratıcısı. Fa'budu. İşte ona kulluk edin.